yanlış fikirlere kapılma. Seni sevdiğim için ya da sana hislerim olduğu için kurtarmadım seni. Eğer gerçekten <laughs> düşseydin başın yaralanabilirdi. Ve Aşvarya ile düğünümü kaçırabilirdin. O zaman intikamım eksik kalırdı. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim Bay Onkar. Yarın benim için de gerçekten özel bir gün olacak. ''Pekala, o zaman yarını bekleyelim ve olacakları görelim.'' Savaş daha başlamadı Onkar. Henüz ne gururum sarsıldı, ne de egom. Bakalım kim kazanacak? Sen mi? Yoksa ben... Ne yaptın Mayura? Neden elini kesip benimki gibi çizgi çizdin ha? Neden yaptın? Cevaplarını yakında alacaksın Onkar. Düğünün için kutlarım. Yarın için ne kadar sabırsızlandığımı sana anlatamam. Yüzümdeki bu yarayla sen benim bütün hayatımı öylesine alt üst ettin ki... Kim bilir Onkar, belki yarın gece ben de sana aynını yaşatmanın bir yolunu bulayım. İşte oğlum geliyor. Buraya gel oğlum, canım benim. Zerdeçal töreni var. Çok yaşa. Birik klimayı açsa bari. Omkar çok yakışıklı. Gelin ve damat ikiniz burada oturun. Geleneklere göre zerdeçal töreni gelin ve damat için ayrı ayrı yapılır. Ama biz artık aynı aileden olduğumuz için birlikte yapacağız. Elbette dünürüm. Bu konuda kesinlikle haklısın. Ne kadar az insan o kadar iyi derler. O zaman artık beklemeyelim. Törene başlayalım değil evet, mi? Evet evet, mayır hazırlık yaptı. Bir kontrol edeyim. Aa gelmiş işte. Çok mu uzaktan geliyorsun? Evet. Öyle de söylenebilir tabi. Hadi gel, törene başlayalım. Bu daha senin için sonun başlangıcı. Henüz maalesef kendi çöküşüne tanık olmuş değilsin. Ben hayatının bir parçası olduğum sürece acı ve keder senin peşini asla bırakmayacak canım. Bundan emin olabilirsin. Yarın için ne kadar sabırsızlandığımı sana anlatamam. Yüzümdeki bu yarayla sen benim hayatımı öylesine alt üst ettin ki. Kim bilir? Belki yarın gece ben de sana aynanı yaşatmanın bir yolunu bulurum. Bekle anne. <laughs> Thank you the Bir şey anlamadım. O zerdeçal sana ait olmalıydı. Ashvarya ile senin. Elinizin sorusuna cevap vermediniz. Neden? Ben cevap vereyim. Omkar bu zerde çala bir şey karıştırıp karıştırmadığımdan şüphelendi. Bu yüzden önce benim yüzümde test etmek istedi. Değil mi? Sanki... Biraz korkmuş görünüyorsun Bay Omkar. Ne oldu? Alınmaya gerek yok. Korkmak insani bir duygudur. Bunda hiçbir sakınca olmasa gerek. Değil mi? Akıllı ve bilgili insanlar her zaman korkar Bay Omkar. Bunu unutmayın. Sana demiştim Omkar. Sana söylemedim mi ben? Söyle. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Ben asla senin gibi biri olamam ve olmayı da istemem. Sen dışarıdan temizsin ama kalbin pislik ve kusur dolu. Bana gelince... Yüzümde yaralar olabilir ama... Kalbim kar kadar temizdir. Başka bir kadını incitemem. Hele de senden intikam almak için yapamam bunu O yüzden merak etme? Her şey yolunda. Hadi git. Törenine devam et. Bol şans Zerdeçal bulaştı. Ama bu şans getirir Omkar, He? Evet Bay Omkar. Gerçekten benden boşanmak istiyor musun? Çünkü bütün tavırların bunun aksini gösteriyor. Değil mi? Bana zerdeçal sürdün. Benden uzak durmayı da başaramıyorsun sorun değil. Sana mutluluk dilerim. Sersem kız. Bugün için çok özel bir şey planladım Onkar. Kayda değer bir gün olsun diye yaptım. büyük bir sabırsızlıkla bu geceyi bekliyorum ben. Bayonkar. Oğlum bir tanem muhteşem görünüyorsun. Bütün kötülükler senden uzak olsun. Hmm. Geçmişte olanları unut artık oğlum. Tanrı'nın adını an ve her şeyi boş ver. Tüm acı, ıstırap, keder, endişe. Yeter artık oğlum. Yeni hayatına başlamak üzeresin. Olumlu duygularla başla. Bundan sonra oğlum hayatında Sadece Aşvarya'nın mutluluğu ve lekesiz güzelliğine sahip o. Seni nazardan koruyayım. Bu nazar kovma işini doğru yaparsan eğer, sana hiçbir kötülük dokunamazmış. Doğru yöntem ne peki? Elini saat yönünde çevireceksin. İşte bu şekilde. bundan böyle hayatın neşe ve mutlulukla dolu olacak. Neşe ve mutluluk. Anne. Hı. Birazdan dönerim. 爸爸爸。Bye bye bye. ''Seni gördüm Mayura. Her şeyi gördüm. Annem kötülüğü benden uzak tutmaya çalışıyordu. Sen her şeyin aksini yapıyordun. Nazar duasının tersi gibiydin. Ne istiyorsun benden? Kafanda neler oluyor söylesene. Amacın ne senin?'' ''Söyle Mayura. Sana bir şey soruyorum Mayura.'' bana cevap ver. Cevap mı istiyorsun? O zaman dinle. Beni çok dikkatli dinle. Ben seni hiçbir şekilde bırakmayacağım Omkar. O kağıtlar benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sen benim kocamsın. Ve ben senin nikahlı karınım. Bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Duydun mu? Benden bu kadar kolay kurtulamazsın. Hatalarını fark edene kadar ben hiçbir yere gitmiyorum. Benden kurtulamayacaksın. Senin evlilik yemini ettikten sonra kapana kısılmış gibiydim. Şimdi tam tersi ben sana acı çektireceğim. Sonun için geri sayım şimdi başladı. Ben bir yemin ettim Omkar. Senin hayatını tamamen mahvedeceğim. Bana, aileme ve Piyuş'a verdiğin ıstırabı sana her günle kat ve kat ödeteceğim. Göreceksin Omkar. Hepsini ödeyeceksin. Her şeyi. Omkar bırak beni. Beni nereye götürüyorsun Omkar? Omkar. Omkar yeter indir beni yapıyorsun? Onkar bırak beni. Onkar seni uyarıyorum. Elimi bırak. Hayır. Beni bırakmadın öyle değil mi? Nereye gitsem benim peşimdeydin. Şimdi gitmene izin vermeyeceğim. Hayır! Hayır! Bırak beni Onkar. Bırak gideyim. Bırak, bırak. Çöz ellerimi. Bırak. Mayra. Seninle bu intikam oyunlarını oynamayı seviyorum aslında. Ama bazen çok zayıf hamleler yapabiliyorsun. Bundan hoşlanmıyorum işte. Rakibim olmak istiyorsan benim rakibim olmaya layık olmalısın, Mayura. Henüz benden çok şey öğrenmedin. Dışarıdan kötü biri gibi göründün ama kalbinde durum çok farklı, Mayura. Rakibim olmak için kalbinde kötülük olması şart. Merak etme çok merhametliyimdir seni eğitmeye karar verdim. Günün ilk dersini veriyorum. Birine kötülük diliyorsan niyetini ona söyleme. Çünkü bu düşmanlarını ikaz etmeye yarar. Sonra ne olur? Düşmanın ne düşündüğünü anlar. Ve halin şimdikine benzer. Üzülürsün. Hem de çok. O yüzden tuzaklarını öyle tasarlamalısın ki düşmanın hiçbir şeyi anlayamazsın. Tıpkı benimle evlenmen için piyuşu kullandığım gibi. Tuzağı kimse görmemeli. Ve bu kesik. Ne sandın ki? Benim hayatımı mı değiştirecektin? Bir bakalım. Sen buradasın. Ben de buradayım. Bakalım bu durumda burada yatarken ne gibi harikalar yaratacaksın? Benim düğünüm bitinceye kadar sen burada bu durumda bekleyeceksin. Ha, eğer sen sanıyorsan, eski kayınpederimin gelip seni kurtaracağını sanıyorsan, hala ondan medet umuyorsan yanılıyorsun. Düğün törenin bitene kadar kimse onu buralarda göremeyecek.'' Hiçbir yerde göremeyecekler. Duasını sonra alırım artık. Mayura, sen çok zayıfsın. Benim için güçlü bir rakip değilsin. Ama cesaretin kırılmasın. Çünkü yaptığın girişimler gerçekten hiç fena değildi. Bu şekilde yenilmene bile üzülüyorum doğrusu. Bally, buyurun. Düğün bitene kadar ona göz kulak olmanı istiyorum. Tabii. Bir şey lazım olursa Balli'ye söyle. Nasıl konuşacaksın ki? Ağzın mantlanmış. Dinlen o zaman tamam mı? Sessiz ol. Usludur. Güzellik kraliçemiz nerede? Göremiyoruz. Yemin için gelmeyecek miydi? Aa tabii tabii. H hemen geliyor. Neyin var? Merak etme. Artık her şey düzelecek. Ondan eminim. Oğlun gerçekten çok güçlü anne. Oğlunu hiç kimse yenemeyecek. Kimse benimle savaşamaz. Bir şeyler yap. Buradan kurtulman çok önemli Mayura. İşte müstakbel gelinimiz nihayet geliyor güzellik kraliçesi Aş var ya. Yüzü neden tamamen kapalı? Bu da mayurunu tuzağı olmasın Samir? Al Omkar. Duvağın altındakinin Aşvarya olup olmadığını görmeliyim. Omi, Şuna bakın Omkar'ın gelini öyle güzel ki tekrar tekrar bakma ihtiyacı hissediyor. Bu çok mutlu bir evlilik olacak gibi. Güzel olduğumu söylüyorsunuz. Bu beni gerçekten çok utandırıyor. Mayura'yı kendi elinle bir odaya kapattın Onkar. Şimdi nasıl burada olabilir? Damat Bey, lütfen kusura bakmayın ama bir teklifim olacak. Benim kızım Ayşu o kadar güzel ki nazar değsin istemiyorum. O yüzden duvağını örtsek olur mu? Tabii olur. Onun güzelliğine doyamadı. Değil mi Onkar? Ama <laughs> bir daha açmayacak. Hadi devam edelim. Al hadi Onkar. şeyi bilensin Tanrı. Planladığım şeyi gerçekleştirmek için bu odadan çıkmamın ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Lütfen bana yardım et. Lütfen, lütfen yardım et. Ben evleniyorum Maya. Bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. Senin devrin kapandı artık. Et bana buradan çıkmama yardım et lütfen Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.